Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. G T A beşin kuraklık moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Bilgisayar üzerinde oynuyorum. Yine modladım her zamanki gibi. Daha önceki bölümlerden izlediyseniz eğer biliyorsunuzdur ne demek istediğimi. Yaşlı bir amcaylayız. Sahile diye geldik. Biraz dedik denize girelim. Ama denize giremeyeceğiz. Çünkü deniz yok. <laughs> Şöyle bir gösterelim jipimizle. Kumsaldan sonrası, buradan sonrası deniz olması gerekiyordu. Fakat deniz yok. Bu arada gitmem gereken yer e, işaretledim. Şu anda okyanus içinde gidiyoruz. <laughs> Susuzluk modu garip oldu. Şöyle uçalım ve uçanz yapalım. Bakalım bölgemize gidebilecek miyiz? Gölgelendirmede, ışıklandırmalarda biraz problem var modda. Onun dışında her şey normal. Tabi balıklar yok. Balıklar bir anda spawn olduğu için gökyüzünden düşüyor. Birazdan görebileceksiniz. Bir de bu ara e, bugün arkadaşlar Outlast'in Whistleblower'ın dördüncü bölümünü beklediğinizi biliyorum. Lakin o güzel, hayırlı bir şakaya kurban gitti. İnşallah yarın çekebilirim. Çünkü oyunun biraz elektrikler falan gittiğinden... Aman nereye düştük? Elektrikler falan gittiğinden save'leri gitti galiba. Bir şeyler oldu da onu deneme yaparken. Zaten bir iki hafta içerisinde Yap Yap kanalında şakayı izlerken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdiden spoiler vermeyeyim şakayla alakalı da. Evet arkadaşlar, suyun altındaki U F O. Bölgesini de göstereyim. Bakın haritadan şu e, üst tarafından kuzey noktasında şurada adacıklar var. Şurada bir yuvarlak var. Şundan zaten şu şekilde seçersiniz. Şu e, Los Santos Customs'ın hizasında kalıyor. Normalde tabi burası su olduğu için. Zıpla bakayım üstüne. Amcam <laughs> kendinden şey çıkardı. <laughs> İçeride kimse var mı lan? Yakarım vallahi. Ee, suyun altındaki U F O. Bu Easter egg. Tahmin edebileceğiniz üzere yani bir sürpriz yumurta. Üzerine bunun anten mi koymuşlar ya? Çekmiyor. Radyoyla mı iletişim kuruyor bunlar? Nasıl bir... Aman amcam üstüne oturmayasın <laughs> yanlışlıkla. <laughs> U F O üzerinde B M X keyfi. <laughs> Amcam <laughs> ahı gitmiş vahı kalmış da. <laughs> Hadi hareket yap bak bakalım biraz. Hop. Amcam vallahi çok şekilsin ha. seksen yaşına kadar. Benim hiç B M X'im olmadı. Bu hikayeyi size anlatmış mıydım? <laughs> Bir daha anlatmayacağım ama. <laughs> Hop. Hadi amcam. Ben de böyle seksen yaşından sonra bineceğim B M X'e. Şöyle bir uçağınızı yapalım. Haydi kırdım B M X. Al işte kırdın. Kırdın. Küfür etme amca. Evet, U F O'nun altı da bu şekilde. İyice bir inceleyelim uzaylı teknolojisini. Yarım motor kullanıyorlar. İçten püskürtmeli. Giremiyor mu amcam alta ya? Yok, bu kadar.
Böyle sıkalım da bir şey olacağını zannetmiyorum. Kimse var mı? Suyun altına bırakmışlar tabii, ne bilsinler Los Santos'ta kuraklık olacağını. <laughs> Son olarak arkadaşlar U F O'ya bir de yukarıdan bakalım şöyle Skylifter'la. Keşke bunu da kaldırıp U F O'yu götürebilecek olsak da. Bayağı üzerine yosun, mercan vesaire kaplamış. Yerinden kalkacağını hiç zannetmiyorum. Haritadan yerini de gösterdim. İsterseniz şimdi deniz canavarının oraya doğru yol alalım. Evet arkadaşlar, askerinin oradayım bakın. Hatta havada bir tane e, uçak da uçuyor. Askerinin oradan şuraya içeriye doğru giriyorum. Askeri şu an arkamda kaldı. Ve helikopterimi de değiştirdim. Şöyle hatta göstereyim. Skanzi'den aldım bir tane. Bakalım. Tamam dostum, airspace'inizde falan değilim ya. Allah Allah. Evet, şurada bir uçak parçacığı görüyoruz. Uçağın kuyruğu, gövdesi. Aşağıda da burnu var. Evet. Şöyle burnuna doğru sıkayım. Ve bu uçağın burnunu gördüğünüzde, ki siz normalde oyunda gelip bakmak isterseniz modsuz bir şekilde buralar su olacak tabii ki. Bu uçağın burnunu gördükten sonra şöyle bir aşağıya doğru mercanların arasına iniş yapıyoruz. Sağlıklı bir iniş yapamadık. Olsun, amcam için sorun değil. Helikopterin birisi gider, diğeri gelir. Değil mi amcam? Şöyle elindekini bırak da. Bıçak al, bıçak. Evet arkadaşlar, diğer bir Easter egg. Deniz canavarı. Fosili mi diyeyim artık, kemiği mi diyeyim. Burada arkadaşlar şöyle daha uzaktan bakabiliyor muyuz? Yok, daha yakından bakabiliyoruz. Arkada kılçıkları var. Tabii kemikleri <laughs> kılçık denmiyor. Şöyle bir bakalım. Şöyle artık o da bir gömülmüş tarih öncesi bir yaratık. Sırtı buraya kadar geliyor. Zannediyorum şurada kuyruğu var. Amcam gidip bakabilirse. Şurada da bir kanadı olması lazım. Evet, şurada da kanadı var. Hemen kafasının arkasında. El gibi duruyor ama elle uçamayacağına göre kanatlıdır ve uçuyordur diye tahmin ediyorum. Şurada zaten önde iki tane de dişi var. Arkadaşlar deniz canavarı da bu. Tabii ki canlı değil, ölü, onu söyleyeyim. O kadar da koymamışlar. Askerin hemen ilerisinde zaten kime sorsan gösterir. Oradaki köşedeki köşen büfeye de sormayı unutmayın tabii. Nerede diye. Evet arkadaşlar, okyanusun tabanında şöyle güzel bir uçuş gerçekleştirelim. Hydra ile Hydra ile uçağımız.
Normalde buralar ıslak ıslak olması lazım ama değil. Şöyle farklı açılardan da gösterdikten sonra size. Aha, yağıyor köpek balıkları. Aa, ileride de şeyler var. Yo, yo, hepsi köpek balığıymış. Evet arkadaşlar. Gökten köpek balığı yağıyor. Oh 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 oh, susuzluktan tabi. Bir anda spawn oldukları için. <laughs> Oh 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 oh, dur amcam dur. Açma iki dakika dur be, ölmeyeceksin nasıl olsa. Aa, ne kıymetli canım varmış, ne bağırıyor ha. Burası çekiç köpek balığı doldu. Dur bakalım şunlara amcam, <laughs> yuvarlanmayı kesersen. <laughs> Ölü taklidi yapma, yaşıyorum biliyorsun. Ha, şöyle eski bir bıçakla poz verelim de şuradan avlamış yaparsın. Torun tombalığa gösteririz, gösteririz resimleri, söyleyemedim. Bu modda arkadaşlar bayağı ileri gittikten sonra bakın şimdi göreceksiniz. Sizi geri en yakındaki karaya atıyor. Şekil A'da gördüğünüz gibi okyanusta Duke'la gezme keyfi. De mercanlardan ilerleyemeyeceğiz ki. Daha yüksek araba lazım yani, cip falan gerekiyor. Evet, yolumuza biraz da Valkyrie ile devam edelim. Yosunların içinden geçelim. Evet, görüyorsunuz. Orkalar şu anda susuz bir şekilde ölüyorlar. üç altı tane sayıyorum ben. Onları susuzluğuyla yalnız bırakalım arkadaşlar. Küresel ısınma diyeceğim ama küresel ısınmayla suyun yüksekliği artıyor bildiğim kadarıyla, azalmıyor. Evet, sol tarafta gördüğünüz lüks villalar eskiden pahalıydı fakat değerleri iki yüze bir oranında düştü su çekildikten sonra arkadaşlar. Los Santos'ta artık insanlar sadece görebildiğiniz gibi havuza giriyorlar. Ama kumsalda insanlar güneşlenmeye devam ediyorlar. Eski alışkanlıklar bırakılmış değil diyecektim ama insan yok. Evet, insanlar da gitmişler. Gördüğünüz gibi kumsallar bomboş. Turizm mi burada en çok bu? <laughs> Amcam beyaz çoraplarıyla. Evet arkadaşlar, bir de son olarak Titan'la gezelim şu bölgelere. Yani askeri en büyük uçakla denizin üstünü Olmayan denizin, olmayan okyanusun üstüne arkadaşlar. Adeta çölde ilerliyorum ha. <laughs> Şuradan geçer misin sen? Tabii ki geçmezsin. Uuu, ucuz kurtardık vallahi. Baya baya modellemişler yalnız yani suyun altını. Gördüğünüz gibi. Şuradan yosunların, alglerin arasından da güzel bir uçuş sergiledikten sonra arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda, farklı G T A beş modlarında görüşmek üzere arkadaşlar. Oha, nereye girdim? Uçarsın lan hadi. Evet, Titan'da bıraktık buraya. <laughs> Hoşçakalın.